Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlere nasıl bas yapıldığını göstermek istiyorum. Hemen tarayıcınıza giriyoruz ve AIMP indir diyoruz. Ve girdik tabi. Ben gezginlerden indirdim. Siz nereden indirmek isterseniz indirebilirsiniz. Hemen şuraya tıklıyoruz. Şuradan çıktı zaten, indirme başladı. Evet arkadaşlar, indirmem bitmişti zaten. Ben indirmiştim arkadaşlar dosyayı. Tabii ki de dosyamız bu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şimdi öncelikle tıklayıp siz kurulumunu yapacaksınız. Tabii kurulumunu da yapabilirsiniz. Yani kurulumu kolay. Ve kurulumu yaptıktan sonra uygulamaya giriyoruz. Evet arkadaşlar, girdiniz. Buradan direkt şey ekleyeceksiniz. Müzik ekleyeceksiniz şuradan. Şuradan arkadaşlar. Tabii ki de ben eklediğim için zaten bir tane müziğim vardı arkadaşlar. Onu da şimdi sıfırdan ayarlayacağız arkadaşlar. Şimdi menü falan var tabii arkadaşlar burada. Haberiniz olsun. Bunlarla alakamız yok. Yani şuradan dosyamızı alacağız. Tabii bunu kapattık. Şimdi buradan equalizer'lar var. Ses efektleri var. Koro var tabii. Burada tabii ince ses yapıyorsunuz. Mesela göstereyim. Tabii gördüğünüz gibi bu, şimdi sıfırlayalım. Equalizer'lardan <clears throat> hazır ayarlar var arkadaşlar. Direkt üstüne tıklıyoruz. Şunun üstüne tıkladığımızda dans var, işte şey var, parti var, tekno, vokal falan falan var. Biz en baştaki full bass var arkadaşlar. Full treble falan var. Biz full bass'ı seçeceğiz. Şimdi şarkımızı yürütelim. Heh, tamam arkadaşlar. Tabi sesini açtıkça basınız da değişiyor arkadaşlar. Ben sesini şimdi açmak istemiyorum. Bakın. Biraz daha bası arttı arkadaşlar. Ha, eğer diyorsanız ki şöyle. Bunu açtıkça daha fazla bas geliyor. Mesela ben bir örnek göstereyim. Tabi o kafanıza göre oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu kapatınca biraz daha şey kalıyor arkadaşlar. Ondan sonra varsayılanı sıfırlayarak buradan kendi kafanıza göre ayar yapabiliyorsunuz. Yükle. Mesela diyelim ki şuradan bir yerden geri yükle falan var. Şöyle göstereyim.
Hazır yükle mesela şöyle de kendiniz oluşturabiliyorsunuz. Mesela şunu seçtiniz arkadaşlar ya. Tamam. Mesela şuradan yapabiliyorsunuz. Ses var mesela şu tarafta. Karıştırma. Parçanın bir şey sessizliği kalır. Tabi bunlarla alakası yok arkadaşlar. Basımız oldu. Ekozları açtıktan sonra basımız oluyor arkadaşlar. Bu arada beğenmeyi ve takip etmeyi de unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi günler diliyorum.